Casino All Star kanalımdan herkese selamlar, sevgiler, saygılar arkadaşlar. Ben Hakan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tekrar geçtim Sweet Bonanza'da şansımı değerlendirmeye. 10.114 lira bir paramız var. Umarım buradan güzel bir kazanç elde edebilirim. Sizlere de keyifli dakikalar izletebilirim. Kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız sevinirim. Arkadaşlar, oynadığım site Bet Türkiye yorumlar kısmında mevcuttur. Oradan da girip inceleyebilirsiniz. Gerçekten şu ana kadar hiçbir sıkıntı yaşamadım. Bunu rahatlıkla söylüyorum. 1600 liralık satın almayla da oyunuma başlamak istiyorum. Gönder gelsin aslanım. Kendime bol şans diliyorum. Sizlere iyi seyirler. Buradan da güzel bir kazanç elde edersem her zamanki gibi cep harçlıklarına devam edeceğiz arkadaşlar. Gönder çarpanlarını aslanım. Boş geçme aslanım. 7 spinimiz boş geçti kaldı. Hadi oğlum, burada güzel çarpanımız olabilir. Lan devam et be Bonanza. Yakaladık, burada bırakma. Elmalarını ver. Güzelsin. Bir de çarpanını büyüt. Bir de çarpanını büyüt. Oğlum bir de çarpanını büyüt. Lan dinle bizi, bir de çarpanını büyüt. 8 çarpan. Hadi be aslanım. Burada bir çarpan büyütse. 15 çarpanı verseydin yeterdi. Bak oğlum, burada erikler süper gelebilir. Harikasın. 12 çarpanımız var. Güzelsin. Karpuz da gelir mi abi? Çok güzel geldi. Çok güzelsin. Devam etmeli ya. Güzel, fena değil. Artıya geçtik burada. Güzelsin aslanım benim. Harikasın Bonanza. Harikasın aslanım. Kalplere bak, 15 çarpanla kalpleri kaçırdık. Ver 1600'ü ver. 100 lira bir para verdim burada. Efsane kaçırdık ama. Gönder aslanım gelsin. Hadi. Hadi oğlum. Bak. Çarpan. Aldı 5 spin. Hadi be aslanım. Burada devam eder zannettim be. Aldı 3 spin. Abi hiçbir şey vermedi. Hala vermedi. Burada verir o. Verir burada dedim ama kesti be. 1600'ü bir daha alacağım abi. Bu 3 oldu lan. 3. 1600 alışım. Gönder gelsin bakalım aslanım. Hadi aslanım be. Hadi lan. Hadi eriklerimiz güzel olabilir. Hadi aslanım. Güzel, fena değil. Fena değil. Devam etse çok daha güzel olur ama. Hadi oğlum, boş geçip durma. 5 spin kaldı. Lan burada bir lan çarpan attı dedim ya. Erikleri nasıl patlamadı abi burada? Allah'ım ya Rabbim. Lan bir daha. 2 tane 50 çarpan.
2400 yapacağım. Lan yapma bunu Bonanza, yapma oğlum be. Lan insan birini patlatır be. Hadi be aslanım be. Hadi birini kaçırdık normal. İkinciyi nasıl kaçırıyoruz ya? Hadi oğlum artık. Yeter lan, ver artık bir şeyler. Abi oyun çok kapalı. Bak. Açılmasını bekliyorum. Lan burada da mı bir şey vermeyeceksin? Abi 2400'ü bir daha alacağım. Kasada 3000 kaldı. Samimi söylüyorum. Bu el vermesin. Gelecek el kasayı basarım. Gönder gelsin. Al. Bir müdahale yapalım. Bir müdahale daha. Lan yok böyle bir olay. Yok böyle bir olay abi. Adam benimle dalga geçiyor. Burada yapar mı? Hadi. Allah belanı vermesin. 3000 lira al. Al 3000 lira Bonanza. Allah belanı vermesin ya. Oyuna bak ya. Bir tane çarpan olmaz mı ya? 50 çarpanları çarpan olarak gördü herhalde bize. Kaldı 7 spinimiz. Lan hadi be. Şurada mor patlaması efsane olurdu ha. Hadi. Artı 5 ver. Allah'ım ya Rabbim, çarpan atmıyor ya. 7 mor. Çarpan yok. Her şey bizim aleyhimize ya. Hadi bak. Lan burada bir şeyler olabilir. Oğlum çarpan at. 12 çarpan. Allah'ım ya Rabbim ya. Lan son spin. Ver lan 1200'de. Ver 1200'de. Buradan iki katını alırsam kasayı basmaya devam. Çıkmadık candan umut kesilmez. Allah belanı vermesin. Daha ben böyle oyun görmedim ya. Hiç bu kadar dibe çöktüğümü görmedim bir oyunda.
Hadi. Bak burada olabilir. Hadi aslanım lan. Lan 8 çarpan ya. Of. Umudumuz 50 çarpan 100 çarpan. Başka bir şey yok abi. Komboyla beraber. Umudumuz yok abi. Allah belanı vermesin çık. Morlar efsane geldi. Çarpan. Çarpan 8. Büyüt. 15 daha. Hadi oğlum burada umut. Devam et. Maviler güzel. Fena değil. Fena değil. Şimdi basarım kasayı. 23 çarpan. 3700. İlk defa verdi. Basarım abi kasayı. Ver 3600 bonanza ver. Açıldı. Gönder gelsin. Hadi. Hadi oğlum. O ne lan? 2-2. Hadi. Allah'ım 6 çarpan 6 lan artı 5 verdi. Of. Yeni baştan başlayalım. Devam ederim be. Morlara bak, 7 tane bırakma aslanım be. 7 tane bırakma, zaten çok büyük zarardayız. 12 çarpan. Verir mi lan? Verir mi kalpleri? Hadi aslanım. Daha 8 spinimiz var. Lan indir, burada 25 çarpanımız var. Yapma lan, yapma lan. Bir karpuz ver oğlum. Bir karpuz istiyoruz ya. Bir karpuz yap da şunun devamı gelsin be. Hadi burada da 25 çarpan. Hadi 37 oldu. Üzümler yapma be. Of. Yine kesti, yine kesti. Hadi aslanım. Kaldı 5 spin. Yaparsın, 15'te burada kaçırdık. Çarpan 8. Karpuz. İndir elmalarını. 8 daha geldi abi. Hadi oğlum yeşilleri verdin. Üzümler. Morları bir gözüm. Morları ver aslanım. Elini, lan morları da ver. Morları da ver. Lan ver be, ver be. Ver be. Of. Kaldı 2 spin. Lan 1 artı 5 daha verse burada. Son spin. Hadi aslanım. Burada yap 20 çarpan. Lan devam et, morlarını ver. Devam et, morlarını ver be. Hadi 7500 yaptık abi. Güzel, harikasın. Oyun geri döndü. Hemen 1800 yapacağım.
Lan bir de morlara verse. Orada. Tamamdı be. Paramızı kurtarmıştık. Hadi geri kaldığı yere mi döndü ya? Artı 5 geldi, güzel. Az önceki artı 5 efsaneydi. İndir bir artı 5 daha. Yaparsın. 10 çarpan. 7 artı 5 verseydin. Uf, 12'de burada kaçırdık. Aldı 7 spin. Hadi aslanım, 20 çarpan var. Erikler de geliyor. Lan yeşillerini ver. Verir mi yeşillerini? Lan 4 çarpan eksik. 4 çarpan var ya, o yeşillerin yerine gelmiş. 50 çarpan yine kaçtı. Başladı yine. Burada yapar. Karpuz. İndir aslanım çarpanını. İndir oğlum. 50 çarpan çok güzelsin. İşte yakaladık 50 çarpanı. İşte yakaladık aslanım benim. Çok güzelsin. Sonunda yakaladık. Ver lan burada bir artı 5. Artı 5 de geldi. Hadi bakalım, son spin artı 5'imiz geldi abi. Harikasın. Hadi yeniden yürü lan. Yürü be aslanım. Yeniden yürü. Artı 5 bir daha geldi. Hadi lan. Hadi Bonanzam. Hadi oğlum, 5 spin kaldı. Güzel. 8 çarpanımız var. Lan artı 5 bir daha geldi. Allah'ım ya Rabbim, neler oluyor lan bu? 10 spin'e çıktık. 25. 25 free spin. Hadi be, lan burayı yakalasam var ya. Devamı efsane gelir daha. Of. Yeşilleri aldık. Çarpanlarımız. Hadi be aslanım, 4 spin kaldı. Üst üste artı 5'ler bunun içinden mi verdin? Allah Allah. Elmalar. Hadi aslanım çarpan. Lan çarpan. Kalplere mi bakın Allah'ım ya Rabbim ya. Of. Lan burada ver kalplerini. Son spin. Artıya geçtik. Güzel. Güzel, şöyle 24. 2400 liralık ver. Ver aslanım, 2400 liralık ver. Gönder gelsin. Hadi be aslanım. Buradan geri dönderdin. Geri alma paramızı. Geri alma paramızı. Bozuşmayalım. Çarpan, çarpan yok. 3 spin kaldı abi. 2400 lira 7 burada. Hiç belli olmaz. 7 burada. Hadi be aslanım. 7 abi 2400 lirayı burada. Bir de alalım 2400.
Gönder. Hadi aslanım. 10 çarpanımız var. Hadi be, hadi be. Gösteriyor morları vermiyor abi. Gösteriyor vermiyor, 6 spin kaldı. Hadi 25 çarpan çok güzel. İndir lan, indir be, indir lan. Kesti abi, kesti. Çok güzel bir yerde kesti. 35 çarpanı kesti. Tam babayı vurduk dedik ama. Hadi oğlum, hadi lan. Lan 50 çarpan. Lan devam et, gözünü seveyim. Devam et. Yeşil ver. Mal yeşil ver be. Yeşil ver be. Yeşil ver, mor ver, kalp ver. Allah'ım yarabbim. Burada hepsini verebilirsin lan. Hepsini verebilirsin. Yaptın beni. Hepsini verebilirdin be. Ver bir daha 2400. 2800. Gönder. Gönder aslanım, gönder. Hadi oğlum. Karpuzlar çok güzel geldi. Çarpan gelsin be. Çarpan gelsin. Yap burada. Morları verdim. Devam et. Karpuz. Devam et be. 16 çarpan. Fena değil. Fena değil abi. Erikler de gelecek. Güzel. Üzüm. Karpuz gelirse mor gelir. Karpuz gelirse mor gelir. Hadi be aslanım. Hadi be. Karpuz gelirse mor gelirdi. Hem de efsane gelirdi. Burada veriyor karpuzları. Aldı 3 spin. Hadi lan, bir şey yerleri yapacak gibi duruyorsun. Kalpleri gösterip duruyor. Hadi be. 3000, 3200 bonanza al. Hadi aslanım. Kasada 5400 kaldı yeniden. Kaldı 7 spin. Henüz bir şey vermedi. Morlar kaçırdık. Vermiyor. Abi basarım kasayı. Benimle uğraşma. Burada yap. Karpuz. Çok güzel. Devam et. Devam et be. Lan burada ver. Burada ver aslanım. Burada ver be. Morları gösteriyorsun, vermiyorsun be. 6. 6. 6'da kaldık. Abi 3600 yapacağım. Kasayı ikiye böleceğim. Gönder gelsin bakalım.
Hadi aslanım. Hadi be aslanım be. Karpuz gösteriyor. Karpuz gösteriyor. Mor gelsin. Lan kalplere bak, artı 5 de. Allah'ım kalplere bak. Bu kalpler beni çıldırtacak ya. Lan burası. Burası bekliyoruz abi. Yeşil. 18 çarpan. Yine kesti abi. Sevincimizi kursağımızda bırakıyor ha. Ver artı 5 çarpan. Artı 5 4 şekerle geldi, 149 lira. Hadi aslanım. 12 spinimiz var. İndir. İndir oğlum. Artı 5 verme, çarpan at. Çarpan at lan, çarpan at. Hadi oğlum, güzel çarpanlarımız var. Devam et aslanım. Kesme burayı. Devam et be. Devam et lan. 23 çarpan. Of. Of Bonanza of. Tam yakalayacağız mı vermiyorsun. Lan burada da bak. Lan burayı kesme. Burayı kes. Abi bir de kesme oğlum lan. Yapma be. Ucu ucuna veriyorsun be. Harika veriyor. Harika veriyor ama devamı gelmiyor. Burada da olduğu gibi. Lan indir be. İndir çarpanlarının büyüklerini. İndirse 6 çarpan daha güzel. 10 çarpan burası güzel oldu abi. Artıya geçtik. Hadi aslanım, daha 8 spinimiz var. Lan indiriyor abi bu. İndiriyor. Bir dahaki artı 5'e kadar devam eder bu. Öyle tahmin ediyorum. Yemin ederim öyle tahmin ediyorum. Gönder. Gönder aslanım. Çarpan at. Çarpan at. Efsane burası. Çarpan at lan. Lan çarpan at lan. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin. Oraya çarpan atmadı. Buraya yap. Bak. Devam et. Hadi aslanım be. Güzeldi burası. 20 çarpan fena değil. Yakaladık dedik burada da ama. 20 çarpan lan, dişimi sıktım be. Yap burada. 25 çarpan güzel. Lan devam et. Devam et be aslanım. Güzelsin. Güzelsin Bonanza. Harikasın aslanım. Hadi artıya geçtik abi. Harikasın. Ver bir daha 3600 abi. Ver. Gönder gelsin Bonanza. Abi el kendini hissettirdi ya. Orada vereceği belli olmuştu ama burada da vermeyeceği belli oldu. Elmalar aldık. Belli olmaz bu. Belli olmaz. Çarpan atar mı? Çarpan atar mı? Nice diyor. Hadi be.
Hadi be aslanım. Nazlanma ver. Kaldı iki spin. Hadi oğlum. Hadi lan. Çarpan. Lan mor çarpan. Morlar geldi. Çarpan at. Ya gözünü seveyim çarpan at. Gözünü seveyim çarpan at oğlum. Lan çarpan at 315 katı. Lan çarpan at. Elmalar harika geldi. Lan çarpan at. 466. Çarpan bak. Artı 5 verdi ya. Lan kalpler efsane geldi. 16 çarpan. Devam et. Lan kim tutar seni? Allah'ına kurban. Allah'ına kurban abi. Harikasın. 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 Artı 5 ile beraber. Of. Bir an vermeyecek zannettim be. Hadi boş geçme. Boş geçme. At buraya da 4 çarpan. Güzel güzel. İndir oğlum. Son spinde. İndir aslanım. İndir güzel güzel. 12 çarpan daha. Güzelsin. Güzel abi, 25.000 yaptık kasayı. Harikasın. 24.300. Harikasın. Harikasın. Arkadaşlar daha fazla şansımı zorlamak istemiyorum. Güzel bir kazanç. Yaklaşık kasanın 1,5 katını kazandım. Buradan da iki arkadaşı güzel bir cep harçlığı göndereceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.